Tamam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel azizul hakim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bütün kainatı kuşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Cenab-ı Allah'ın son elçisi olan, alemlere rahmeten lil alemin olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam olsun. Gününüz mübarek olsun değerli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin hususu İslam'ın özü güzel ahlak hususunda olacaktır. Değerli kardeşlerim, hani başlığımızın içerisinde iki husus var. Yani temel nokta olarak İslam ve güzel ahlak. İkisi yan yana gelmiş. Acaba İslam nedir? Acaba güzel ahlak nedir? Sorularına cevap bulur isek başlığımızın özünü, konusunun temelini cevaplandırmış olacağız kanaatimce.
Önce İslam nedir? Yani İslam nedir sorusunun hakikaten şöyle alt alta yazılsa bir sürü cevabı olacaktır muhakkak. Ama böyle vaktimizin el verdiği süresince İslam nedir şöyle temel noktalarda cevaplandıracak olursak, İslam şöyle vatandaşımıza hani böyle sokak röportajlar yapıyorlar ya, soruyorlar nedir İslam veyahut da şu nedir bu nedir diye sual ediyorlar ya, biz de böyle vatandaşımıza sormuşçasına İslam nedir denildiği vakit ilk aklımıza gelen İslam Allahü Teala'nın insanlığa gönderdiği son dinin adıdır. Bu bir din olduğunu belirlemiş olduk. Acaba bu dinin içerisinde ne vardır? Bu dinin içerisinde İslam Allahü Teala tarafından gönderilmiş, vahye muhatap olmuş ilahi bir dindir diyebiliriz. Hani insanlar derler ya, şu şunu vaat ediyor. Neyi vaat ediyor? Hadi bu din dediniz. Bizlere neyi vaat ediyor? Yani biz bu dine girdiğimiz vakit, ilk Müslüman olanlar bunları soruyorlardı. Biz bu dine girdiğimiz vakit bizleri neler bekliyor? Neleri kazanacağız? Farklı durum, şu anki durumumuzdan farklı olarak noktamız ne olacak denildiği vakit kısaca şöyle diye denilebiliyor. İslam dareyn saadetini, hem dünya hem ahiret saadetini size vaat ediyor. E İslam ne ki bu iki saadeti, hem ahiret hem dareyn saadetini? Diyoruz ki İslam'ın özü Allah'ın istediği gibi kul yetiştirmeyi hedefliyor. Öncelikle Allah'a boyun eğmeyi, tam manasıyla Allah'a itaat etmeyi, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de nasıl Müslüman olmamızı istediği şekliyle Müslüman olmamızı emrediyor. Bu Allahu Teala ile kul arasındaki ilişki. Bir de var ki insanın insanla olan ilişkisini düzenliyor. İnsanın insanla olan iletişimine bir ölçü belirliyor. Bu ölçüye göre insanlara davranacaksın. Bu ölçüye göre insanlarla iletişimi sağlayacaksın deniliyor. İnsanların diğer mahlukatla olan iletişimini, insanların hayvanatla, nebatatla olan ilişkisinin nasıl olacağını tayin edir, belirliyor. Demek ki İslam'ın, hani dedik ya değerli kardeşlerim, İslam'ın ne olduğunu cevaplandırmaya çalışsak bir sürü şey söyleyebiliriz ama bugünkü konumuz İslam'ın ahlakı, İslam'ın özü güzel ahlak hususunda olacağından dolayı İslam'ın insanlarla olan iletişimini, insanlarla olan ilişkisini tanzim eden, fıtratına, Allah-u Teala'nın istediği şekliyle, irade ettiği şekliyle bizlere ne olduğunu gösteren son dinin adıdır diyebiliriz. Ahlak nedir diye bir sual etsek, hani hepimiz diyoruz. Bir baba evladına söylüyor, öğretmen öğrencisine söylüyor. Kur'an-ı Kerim hocası hakeza talebesine söylüyor. Cami cemaati camiye gelen insanlara söylüyor. Veyahut da böyle bir sohbet meclisi falan olduğu sıra herkes güzel ahlaklı olun, iyi ahlaklı olun, erdemli olun denildiği sıra bu ahlak nedir yani? Tamam ahlaklı olalım da bu ahlak nedir diye bir sual edildiğinde karşımıza şöyle noktalar çıkıyor değerli kardeşlerim. Ahlak, hani biraz önce söylediğimiz gibi hakikaten İslam'ın başlıkları, yani İslam nedir sorulduğu sıra bir sürü başlık önümüze çıktığı gibi ahlak da nedir denildiği sıra bir sürü başlık önümüze çıkıyor. Ama ahlakı bir sürü tanım yapıldığı gibi şöyle öz bir tanım denildiği sıra insanların insanlarla olan ilişkisini fıtrata uygun olarak, Allah'ın insanlara yüklediği fıtrata uygun olarak tanzim ediyor. İnsanların Allahu Teala ile olan ilişkisini hakeza ahlak nasıl olacağını belirliyor. Ahlakın içerisinde değerli kardeşlerim, yalan söylememek var. Ahlakın içerisinde insanlarla iyi geçinmek var. Ahlakın içerisinde komşuyla iyi iletişim, komşuya haksızlık yapmamak var. Ahlakın içerisinde sözünde durmak var. Ahlakın içerisinde hırsızlık yapmamak var. Yani güzel haslet olarak bilinen ne kadar durum var ise bunların <clears throat> hepsi güzel ahlakın içerisinde belirleniyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün geliyorlar. Hazreti Ayşe validemize Peygamberimizin ahlakından soruyorlar. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nedir? Hazreti Ayşe öz bir cevap veriyor. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Peygamberin ahlakı güzel ahlak idi. Ve inneke le'ala hulukin azim. Şüphesiz sen yüce bir ahlak üzeresiniz. Yani değerli kardeşlerim, Hani işine geldiği gibi değil yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam söz verdi mi bitmiştir. Birisine ahd etmiş, ahd etti mi bitmiştir. Yani hani derler ya, iyi günde de kötü günde de değil. O günün nasıl olacağına bakmaz. Rüzgarın nasıl eseceğine bakmaz. Söz vermiş ise karşılığı ne olursa olsun zarar görecekmiş veyahut da birisine menfaat sağlayacakmış gibi bakmaz. O ne dediyse onun aksini değil, o doğrultuda, o sıratta yapar. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir sahabeyle yaşadığı bir olayı anlatıyor. Sahabe Mekke döneminde Mekke'nin azgın müşriklerine esir düşüyor. Onlar o sahabe efendimize işkence yapıyorlar. İşkence yapıyorlar. O sahabe efendimiz de buyuruyor ki o işkence yapan insana, beni bırakırsan artık senin karşına ömür boyunca çıkmayacağım. Daha senin karşına hayatta çıkmayacağım. Tamam mı? Tamam diyor. Kabul. Ben seni bırakacağım burada serbest. Sen de artık benim ömrüm boyunca karşıma çıkmayacaksın. Tamam. Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabe efendilerimizle beraber Medine'ye hicret ediyor. Medine'ye hicret ettikten sonra da Mekke'nin fethi altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethi gerçekleştirilmek isteniyor. O sahabe de ben sizin karşınıza daha çıkmayacağım diye söz veren sahabe de kılıcını kuşanmış, savaş kıyafetlerini giymiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiği vakit Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, sen nereye? Ya Resulallah, ben de orduyla beraber Mekke'nin fethine katılmak istiyorum. Peygamber Efendimiz diyor ya, sen şu vakitte, şu zamanda söz vermedin mi? Daha ben o insanların karşısına çıkmayayım. Ya Resulallah ama öyleydi ama şöyle. Yok. Sen söz verdin, karşına çıkmayacaksın. Bitmiştir. Yani o onu yapmasa kimse onu engelleyebilir mi? Yani onu döndürebilecek o anda kuvvet var mı? Yok. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sen söz verdin, o sözünde duracaksın. Maalesef diyorum, biz de aslında öyle güzel bir ahlaklı bir millet idik ama o hasletlerimizi, o özümüzü kaybettik. Konya'da, yani bu dediğim on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda yaşanmış bir olay. Ermeni bir tacir, Ermeni bir tacir Müslümanlar için şey tutmazmış.
Veresiye defteri tutmazmış. Bir başka kendi dininden olan birisi bunu kıskanmış. Demiş ki bak aynı dindeniz, aynı milletteniz. Bizden borç aldığın, biz senden bir şey aldığımız sıra, borçla bir şey aldığın sıra sen onu tutuyorsun. Ama senin dininden olmayan, senin milletinden olmayan birisi de aldığı vakit ona hiç defter tutmuyorsun. Onun borcunu yazmıyorsun. Bu yaptığın haksızlık değil mi? O diyor ki Müslümanlarda Allah korkusu var. O yüzden onları yazmama gerek duymuyorum. Çünkü biliyorum ki onlar vakti saati geldiği vakit bunu öderler. Bir başkası bir başkasını anlatmış, o da bana anlattı bir olayla alakalı. Almanya'ya kardeşini görmeye gidiyor bir vatandaşın birisi. O ara Japon bir bayanla işte tren garında bekliyorlar. Tren garında Japon bir bayanla tanışıyorlar. O Japon bayanla işte dili de var demek ki, yabancı dili de var. O da kardeşini bekliyor. İşte böyle sohbet falan ediyorlar. İşte sen niçin geldin? İşte ben Türkiye'den geldim. Kardeşimi bekliyorum, trenin gelmesini. O da diyor işte ben de kardeşimi falan bekliyorum. Buradan aldıktan sonra evimize geçeceğiz. Neyse tren gelmiyor o gün. Bu bayana bu kardeşimiz Türkiye'den geldiğini söylediği için yerin var mı kalacak? Yok diyor, bir otele falan gideceğim. Diyor ki benim yerim müsait, gelip kalabilirsin. Tamam diyor, gelip kalalım. İşte bir odanın birisini de ona tahsis ediyor. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir hadis-i şerif var ya, bir bayana bir erkek kaldı mı üçüncüsü şeytandır misalince, ama kadın güveniyor yani ona e, odasını, yan odasını yani aynı odada değil de bu adamı şeytan dürtüklüyor velhasılı kelam. Bu tasallut olmak istiyor. Kadın diyor ki bak senin Türkiye'den geldiğin için ve Müslüman olduğun için ben sana odamı açtım. Yok evimi açtım. Odamı birisini verdim. Yoksa Türkiye'den geldiğini bilmesem hayatta vermem. Bir başka milletten olsa ben hayatta vermem. Hakikaten değerli kardeşlerim, bizlerin böyle hasletleri, bizlerin böyle özellikleri vardı. Hani milletlerin kendisine has bir özellikleri vardır. Bizim milletin de yani zamanında diyelim icatlarda yapılmış büyük dehalar da Bizlerden, bizim milletimizden çıkmış ama bizim hani milletlerin, her bir milletin kendine has bir özelliği vardır. A millet örneğin atıyorum işçilikte, adamların işçiliği harikadır. B milletin icat yapmada, işte uzaya şöyle şöyle. Ama bizim milletin en büyük hasletleri, özellikleri dürüst olması idi. Güvenilir olması idi. Türkiye'den birisi geliyorsa veya farklı farklı bir milletler var ise Türkiye'den gelen bu insanlar muhakkak ki güvenilirdi. Biz bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde, özellikle altmışlarda Almanya'ya veya farklı yurt dışına insanlar gönderdik, işçiler gönderdik. Şimdi o işçilerin konuşturduğumuz vakit diyorlar ki biz ilk gelen insanlardan çok memnun idik. Çok. Ben farklı ilçelerde, illerde görev yaptım. Öyle ilçeler biliyorum ki akşam olur, insanlar kepenklerini bile kapatmaz. Manavsa üzerini şöyle bir bez perdeyle ıslanmayacak veyahut da meyvelerine, satacağı eşyaya, mala zarar vermeyecek şekilde ayarlar, kapısını bile kilitlemez. Biz böyle idik. Ama maalesef bugün bu hasletleri kaybettik. İnşallah Cenab-ı Allah o eski hasletlerimize, Kur'an ahlakına, peygamber ahlakına bizleri döndürür. İnşallah onları bize bir daha nasip eyler. Yoksa değerli kardeşlerim, oruç tutuyoruz, tuta... Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: وَمَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَةٌ اَنْ يَضَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. Kim? Yani hani güzel ahlak dedik ya, güzel ahlakla ilişkili konulardan bir tanesi de yalan söylememek idi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yalan söylemeyi bırakmayan ve onunla amel eden, onunla işlerini yürüten adam tüccar habire yalan söylüyor. Ya şunun fiyatı şöyleydi, böyleydi veyahut da amir, memur, her neyse yani. İnsanlarla olan iletişiminde yalan üzerine bina edilmiş hayatı, yalanla birilerini kandırarak devam ediyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü buyuruyor ki, yalan söylemeyi bırakmayan ve onunla işlerini devam ettiren, onunla amel edenin Allahü Teala'ya yemesini içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur.
Yani hani düşünün değerli kardeşlerim, bir arabamız var. Araba nedir? Bizi bir yerden bir yere götüren vasıtadır, vesaittir. O arabaya ne koymamız lazım ki çalışsın? Yakıt koymamız lazım. E koyduk yakıtı, araba gitmiyor. E deriz ki ya bu yakıt işe yaramıyor. E şimdi biz oruç tutuyoruz. Bizler namaz kılıyoruz. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da okuyacağım ayet-i kerimede. Aldığınız yakıt misali, hani arabaya yakıt koyduysa arabanın gitmesi lazım. Araba gitmiyorsa bunda bir sıkıntı var. Şimdi oruç tuttuğumuz vakit Allah'ın istemediği hal ve hareket, tavırlara giriyorsak aynı o arabaya koyduğumuz yakıt gibi, demek ki bizim tuttuğumuz oruçta bir problem var, sıkıntı var. Cenab-ı Allah buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz, çünkü namaz insanı fuhşiyattan, kötülükten, münkerden alıkoyar. Eğer kıldığımız namaz bizi güzel ahlaklaştırmıyorsa, e demek ki kıldığımız namazda bir problem var. Şimdi insanın tarlası, yani yeşeren yerleri kalbidir. Kalbimize tohum attık. Tohum ne? Namaz kıldık, oruç tuttuk, ibadet yaptık. Tarlaya, tarladan meyve almamız lazım. Tarladan ekin almamız lazım. Ürün almamız lazım. Ürün almamız için ne lazım? Buğday atmamız lazım. Buğday serpitmemiz lazım. Tar- tarlaya buğday serptik ama yetişmedi. E deriz ki bu buğdayda bu problem vardı. Veyahut da attığımız gübrede problem vardı. Veyahut da tarlayı iyi süremedi. Şimdi biz kalbimize habire atıyoruz. Yeşersin diye. Buğday yeter, yeşersin. Yani mecazi manada söylüyorum değerli cemaatimiz. Kıldığımız namaz kalbimizi yeşertmesi lazım. Tuttuğumuz oruç kalbimizi yeşertmesi lazım. Kalbimizi yeşertmiyorsa aynı o tarla misali gibi deriz ki bu buğday yaramayan bir buğday. O yönüyle değerli kardeşlerim, namazlarımız, ibadetlerimiz ahlakımızı güzelleştirmek için var olmuştur. Ahlakımızı güzelleştirmiyorsa demek ki kıldığımız namazın da tuttuğumuz orucun da hani bir hocamızın ifadesiyle söylemiş olalım, defolu demektir. Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor ki innellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmanu vudda. İman eden, salih amel işleyenlerin, o müminlerin arasında bir sevgi kılacağız.
Ve onları dünyaya miras kılacağız. Onları dünyaya varis kılacağız. Demek ki bizim ibadetlerimizde, taatlerimizde noksanlık var. Her daim şunu ifade etmeye çalışıyoruz naçizane değerli kardeşler. Anadan babadan elhamdülillah Cenab-ı Allah bize lütfetti, Müslüman olduk. Ama Müslüman dediğimiz vakit amelimizle uygun olmaz ise, taatimizle uygun olmaz ise yarın öbür gün o amelimiz, taatimiz bizden şikayetçi olacak, bizden davacı olacak. Hani ya göründüğün gibi ol demiş ya Mevlana Hazretleri, ya da olduğun gibi gör. Hakikaten de böyle olmak gerekiyor. Bu yönüyle Cenab-ı Allah inşallah bizlere değerli kardeşlerim güzel ahlaklı olmayı nasip eyler. Tuttuğumuz oruçları inşallah Cenab-ı Allah dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyler. Cenab-ı Allah inşallah cemaliyle, cennetiyle cümlemizi müşerref kılar. Veşfi merdana verham mevtana ve tegabbel duaana bi hurmetil Fatihate ma'as salavat.